Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün komik videolar izleyeceğiz. Ee, çok güzel olacağına inanıyorum. Ve çok beğeneceğinize inanıyorum. Ve başlıyoruz. Fıçı. Hemen. Yapan balığı girindiye çıkar.
Artık sıkılacak canı yok.
<coughs>
Hemen de arkadaş edindi. Yeni bir balığın var, boş ver.
Bir. Geç.
Ama sen çok sinirleniyorsun kayınvalideni görünce.
Onları gör, zaten onlar baştan aşağı sinir.
<laughs>
Hayır.
Çok komik. Hey. Biraz tipe bak. Nasıl yapmışlarsa.
Yanları al, üstler kalsın, saçımı fönle, gerisi sana kalsın. Oh.
Abo.
Oldu mu kerata?
<laughs>
Evet, dediğim gibi olmuş.
Aga ben de böyleyim ya.
Yanları al, üstler kalsın, saçımı
Donun gözükmesin de şöyle gel. Tamam. Ne ya? Siyah. Gel şöyle yanıma. Ben şöyle biraz.
Arkadaşlar benim.
Hadi daha başlamadı başlamadı. Başlamadı.